Sucuk severlerden hepinize merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda tabii ki de yeni bir yer keşfedeceğiz. Yeni, yeni yerlere gideceğiz ve armorlarımızı yine güçlendireceğiz. Ee, bizde bu vardı filan. Bunu satalım. Ee, bunu da satıyorduk. Satalım bunu abi. Lamamız vardı. Şimdi abi artık lama ve domuzcumuz var şurada. Evet şöyle. Köpeğimiz yok ama bence köpek gelir sonra. Şimdi bu ne işime yarıyor? Ben bunu mesela bir gö- görmek isterim. Arkadaşlar. Değil mi yani? Şöyle bir. Bu ne lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ne oldu lan? Oho. Vuruyor mu? Yo, bana can mı veriyor? Ne yapıyor bu? Neyse bunu biz maçtayken, oyundayken görürüz. Maç, maçtayken. Hızımı gitmek istemiyorum ya. Hız istemiyorum. Bunlar kalsın o zaman. Ya bunu sat abi. Pek de gerek yok. Bu işte bu var. Ee, ya bununla bunu yer değiştirilir yani. on saniye. Ya şimdi şu bu kalsın tamam. Şimdi. Abi şimdi. Bence abi demeye çağırsın bize göre. Oo, mobun e, canlılığı mı? Daha da fazla mı can olsun diyor. Abi bence. Bence. O piti piti karameli sepeti terazi lastik jimnastik tiki tiki tik. E, bu geldi. <laughs> Abi bas bas üç level. Max yaptık abi. Ben, ben bir tık yanlış mı yaptım? <laughs> Çok verdim. altı bininde verdim. Neyse tamam. Ee, löb löb löb. Löb löb löb. Tamam bunu bas. Tamam ne diyorsun? Oydu. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi. Hmm. Bas abi. Şimdi bak iki level diyor ya arkadaşlar. Bununla bunu basıyoruz, tamam mı? Mükemmel oldu şimdi. Şimdi abi gidiyoruz, savaşıyoruz. Hop hop hop. Artık böyleyiz. Bakalım hızlanabileceğiz mi? Lamamız geldi bu arada. Lama adam. Oy hızlı bir de. Neyse tamam. Neyse tamam A D'de tamamlandı arkadaşlar.
Ee, şöyle bakalım. Lan şöyle Swamp'ı da tamamlamıştık. Evet, bu ikisi kaldı. Ondan sonra abi şuna gidelim mi? Bu bölüm uzun olsun, şuna gidelim. Tamam mı? Arkadaşlar gidiyoruz buraya. Burada galiba çok büyük bir boss var. Ama inanılmaz büyük bir boss. Yani o kadar zor olacak ki. Bunun en zor boss'u galiba bunu da diyebiliyorum. Diyebiliyorum. Ben bu, bunu da hiç oynamadım diyebiliyorum. Abi. Ama bizim için hiçbir sıkıntı değil. Uy. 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 Ha bunlar var patlayıcı. O, onu direkt oku oku yeniledim. Vuramıyorum. Ne oluyor bunlar ne? Oğlum burada ne var lan? Bas abi, lamamız gelsin. Şunu abi neler geliyor, bu ne? Ha şu dede. Aa, dur dur dur. Bunları öldürmemiz lazım. Bunlar şey yapıyor. Oğlum burada neler var la? Bayağı zor olacak. Oğlum cam basamıyorum. Hiçbir şeye basamıyorum. Hiçbir şeye basamıyorum abi. Öleceğim lan. Öleceğim oğlum. Bunlar nasıl vuruyor? Biz bir şeyde hatalar yaptık ama. Biz görmemiş olarak sayın. Biz görmemiş olarak sayın. E şimdi abi biz bununla bekleyeceğiz mi böyle iki saat? Abi şu böyle cam bastırıyor mu? İnşallah cam bastırıyordur bu. E bas tamam. Şimdi abi dur, bir şey denemek istiyorum. Dur al şöyle. Gel. Gel gel. Ana şeyimiz yok. Aa bunlar hep öldü mü? Ne oldu bunlara? yüz altı vuruyorum. yüz iki direkt tek atıyor mu? Abi keşke hızlı vurandan olsaydı da bu da iyi vuruyor gibi. Bu ne, bunu alalım. yirmi beş mi? Mükemmel. Bu ne oluyor şimdi abi? Ruhlar Vadisi Vadisi mi oluyor? Ne oluyor? Ruhlar Vadisi yalnız. Ama burada böyle şekilli şükürlü bir yer varsa sıkıntımız var. Bir abi. Hey bismillahirrahmanirrahim. Abi bu ne? Ölmüş. Biz nereye gidiyoruz arkadaşlar? Ana, ben buraya oynadım. Vallahi oynamıştım. Çok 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 eskiden. Hatırlıyorum çok eskilerden. Şu normal örümcek gitti ya. Abi bu lama niye saldıramıyor? Ha, lama tükürüyor sadece.
Nasıl tutarsak vuruyoruz mu? Ha, vuramıyoruz. İlla ki dokunmamız lazımmış ya. Sanırım oka ihtiyacınız olacak arkadaşlar bir tık diye biliyorum. Ondan bize ok lazım. Örümcekler göremiyor ya, mükemmel ya. Abi göremiyorlar. Ortada bir şey mi var? Bu ne? Bir şeyler var oralarda ama. Abi bu ne kadar büyük, şunu anlamadım ben. Ortaya gidebiliyoruz mu? Ana gittik. Abi bunlar ne lan? Burada ne yapıyorlar? Bu ne? Lan garip kuraba şeyler var arkadaşlar. Aa, normal örümcek. Öldür. Siz gidelim abi. Boss falan gelecek ama nereye gidecek? Aha. Ok gel, ok. Heh. Lütfen altmış yetmiş ok, seksen ok, kırk ok ne ya? Asla. Redstone golem. Golem. Abi bu ne kadar güçlüdür acaba arkadaşlar? Ne lan bu? Bu ne? Şöyle bas bas bir şeyler basıyoruz ama nereye basıyoruz? Oğlum bak Ruhlar Vadisi'ndeyiz. Oo. Oğlum ölüyorum ölüyorum. Ölüyorum. Ölüyorum lan. Aa, ölüyorum. <laughs> Redstone geliyor. Aa. Ah tamam kaldı. Bize can lazım. Sen sakın gelme. Öldürürsün beni. Minik minik ama can götüren. Abi bu golem mi? Direkt can götürüyor mu acaba? Can götürüyor zaten kanka. Alo. Nerede o? Ha burada. Hı, gel, gel şimdi. Uy. Oh. Oh. Aha bir şey kazandık. Dur. Abi bir şeyler kazandık. Oh. Ve sonunda. İşte bu. Ay yok bu değil. Ha? İşte bu be. Sat ya sat. Sam mı? Demelik çünkü. Kütüphane. Hiç canavar yok.
Ses de gitti. Ne oluyor? Dum dum. Geliyor sesler. Bu ne oğlum? Bir şeyler kapatıyorlar. Ana bu ne? O oyuna bak. Ne kadar kastı. Bir şey var abi. Kaç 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 geliyor. Heh tamam. Onu düzelttim. Oh. Gel abi sen gel. Hayır. Hayır. T N T attım ya. Of. O bir şey. Bir şey. Sat sat. Sat. Elektrik çıkıyor. Aha değiştir. Sat abi bunu. Ee, benim on dokuz var. yüz yirmi üç can. Kanka ama. <laughs> Yok kanka sağ ol. Sağ ol. Sat oyuncu. <laughs> Bu da kalsın. Altı gücü var. Evet. Ver. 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 Bu inşallah işimize yarar. Arkadaşlar yani bilmiyorum da burada dev bir boss var galiba. Bismillah. Herobrine Herobrine oldu. Ok geliyor. yüz yirmi okumuz var. Sanırım. Haydi. Şimdi biz burada ne yapacaktık ya? Abi diğerlerine elektrik veriyor. Hızlı da iyi. Güzel abi. Biz bu galiba butonlara basacaktık arkadaşlar. Onlardan sonra da bosslar var. Heh, şu. Ama bak böyle T N T atacak değil mi? Şey atacak. Evet. Bu da bayağı bir canınızı yakıyor diye biliyorum. Size altmış yetmiş. Buradan git değil. Başka bir yerden gideceğiz. Yukarı çıktık. Tamam. Moblar moblar var. Sıkıntı. Oğlum nereden gideceğiz? Bu ne labirent gibi. Şuraya geçelim. Abi yine mi golem ya? Yine mi golem geldi ya? Gel ya tamam gel gel gel. Gel gel artık savaşacağız. Artık savaşacağız seninle. Savaşacağız artık seninle. Abi oğlum öyle ölürsün tabi. Tabi lama öldürdü bak. Hatta bu güç lamadan geliyor. Şurada bekleyeceğiz galiba. Canımız gitmeyecek. Evet gitmedi.
Kare yönünde gidiyor. Yani böyle her tarafa şey e, normal artı şeklinde yöneliyor. O bu ne? Abi böyle tam şu an savaşmak istiyorum. Gelin lan, gelin lan. Abi şu an istek geliyor. Abi baya baya baya. Ne, nereye tıklıyorsan tıkla. Ha bak hepsi yok oldu. Bak şuradan bir uçan bir tekrar. Abla. Oka bak maşallah. Aha burada da var. Şimdi ben bunlara basarsam bunların canı gidiyor mu? Hoho gidiyor. Bu şey niye gitmedi ya? İskeleti. Allah Allah. Aa bak şurada beklersem ne olur? Böyle. Ee, tamam. <laughs> Ölüyorum oğlum. Buraya da bas hemen şu köşeye. Canımız gitmez. Gitmez evet. Oo buradan düşülür bak aşağı. Benim lama düşmüyor en azından. Oğlum burayı nasıl bizimki ezberliyor bu kadar ya? Ha siz bir gelin gelin. Gelin ben bak bir şey göstereceğim. Bakın. Bu ne güzel böyle. Hop gidiyor. Hmm. Bunu zaten yapmışım. Bu can götürecek galiba. Evet buradan götürmüyor. Bunun daha bu şu an ne işe yarıyor? Ha can basıyor bu. Yok hala can geliyor oğlum. Ne kadar geliyor? Oo. Şimdi daha ne var? Gidiyoruz mu? Hah gidiyor sonunda. Evet. Buraya gittik. Buradan böyle geldik. Böyle gittik. Böyle gittik. Evet bu açıldı. Ay bismillah. Hadi lama gel yanıma. Elma yiyelim. Bu video arkadaşlar uzun part. Uzun video. Ya bu bölümü bitirene kadar oynayacağız. Şimdi ikinci bölüm can gelmiyor. Onu izleyeyim derim. Acı yok. Hiç bilmiyorum abi. Buraların devamında neler olur.
Abi bak. Böyle kısa yerlerden gidiyoruz. Ana benim lamalar orada kaldı. Gel lama. Tamam. Lama yanıyor. <laughs> Ne yapıyorsun öyle enchant enchant? Allah Allah. Aha ok geldi. Bizim lamaları halletmiş. Lamalar yalnız. Lama değil yani. Ama patlayacak. Patlayacak bu. Patlıyor patlıyor bu. Patlıyor patlıyor. Kaan kaç. Kaan buraya doğru kaç. Ama neyse kaçıyor. Oo hızlandım, bir şeyler oluyor. Şöyle yüz elli iki. Tamam gel lama. Lama senin canın bitmiş ya. Ne yapacağız lama? Gel lama. Hızlanalım. Yani şuradan şunları da bir halledelim. Bizim lama hem şey olsun abi. Tamam. Tamam. Bizim lama hem burada olsun. Canı şey gelsin yani birazdan. Can yetmiş sekizmiş. Şöyle canımızı hemen basalım. Şimdi abi gelenlere bakalım. yüz yirmi can. <laughs> Çok komik gözüküyor. Neyse. Kadar yatak. yirmi bir altmış ila seksen. yüz seksen yalnız. Yani kanka. Tabii ki de biz basarız. on sekiz güç bizim neyimize? Hı. Abi. Ateşli ok. Yani biz okla alakalı her şey. Ana lamayı değiştirmiyoruz mu? Ana lamacık kalmış. Şimdi söyledim. Ha, Battle'dan maçtan sonra. Tamam. Totem. İşte totemi satalım artık yani zaten. Ne yapmış? Cuma ya artı artı ya. Ya bu bir bunu bir alalım şimdilik biz. Bazen gerek oluyor, bazen gerek olmuyor. Ama dur be. Oktan ne bakacağız? İki gücümüz var, her birinden bir basın. Artı efekt. Beşinci şutta oy. Güzel. sıfır ile elli bonus demek. Bonus demek işte geldi oka. Yani ok mükemmel oldu abi. Yay yani. Yaydır, oktur. Aha bir tane daha mı golem geliyor ya? Gelmişsin golem ya. Gelme abi sen. Sen gelme ya. Sen gelme.
Oğlum direkt tek atıyoruz ki golemi. Abi gel lan. Alev bastık. Abi şu biz ne, neden sana vurmuyoruz? Gel lan gel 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 gel. Neyine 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 neyine. Hah, ne oldu? Neyine? Hadi bir şey geldi. Bunu da satalım. Tamam. Bir tane daha ateşli okumuz var. Şu can hemen ekmeği yiyelim. Ekmek diyorum ya, ya elma. Ne patladı lan, bir şeyler patlıyor. Abi gel. <laughs> Yakıyoruz ya, ne güzel. Düşmanlarımızı yakıyoruz. Aa, buradan bitiyor mu burası? Buradan bir yer var. Bunlar ne? Haydi. Bir hoş ne abi ya? Buradan boss ne? Nerede ya? Bu, buraları. Neyse gidelim abi. Burada e, hızlıca gidelim ki. Nerede bitiyor ki abi? Çok mu uzun bu ya? Bunlar çok mu uzun? Yok değilmiş. Tamam. Tamam, kabul edilebilir. Kabul edilebilir. Ya sonunda da bir güzel bir tane verirsin bize. Bunun bir sandıktan güzel bir eşya eşya isteriz çünkü. Burada var mı? Yok. Ne yaptın abi? Orada da yok. Bu sandık mandık yok mu yani şimdi? Gel bizimle ama gidiyoruz. Kaçıyoruz ama. Ama şöyle gittik abi. Gidiyoruz. Aa, burada da vardı. Burada girmeyeceğim. Aynı şeydir. Bir şey ok mok veriyor bir tane. beş tane on tane. Onda ne, ne işimize yarayacak? Değil mi yani? Şimdi gidelim abi. Ee, şöyle bir bonus. Ya galiba oklardan sonra abi uçu bastıktan sonra şunu var mı? Çok fazla bir şey geliyor bize bak. on saniye. Hız geliyor bize galiba. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Uuu.
Sen nesin? Sen nesin? O sen nesin abi? Sen nesin? Bizim lama tükürüyor yalnız. Lama, ooo lama ölmüyor. Şöyle vur ya vur. O bu ne? Ne? Bu ne bu ne bu ne? Bu ne? Küçücük küçücük bir şeyler. Oğlum öldürüyoruz lan bunu. Öl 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 öl. Abi bu ne? Öl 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 öl. Lamaya bak. Ya ben saldıracağım ya sana. Sen ne, nesin abi? Oydu. Aa şuna bas. Şuna bas. Git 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 vur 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 vur. Vurdu. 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 Al aldık. Abi. Allah. Ne geldi? Bir şey geldi. Kutlas mutlas bir şeyler yazıyor. Böyle patlasın. Yaşasın ırkımız. İşte bu be. İşte bu be. Hala bitirmedik mi abi? Bu boss'u aldık yani abi. Ya, oyun bize bir şey vermiyor mu yani? Bunun en büyük boss'u. Abi ne oldu? Çok kolaylaşmış bu kadar boss'ları almak. Aa suya girelim bir nefes alalım. Değil mi? Suya girelim nefes alalım yani arkadaşlar, olaya bak. Suya giriyoruz nefes alıyoruz. Allah Allah. Böyle. Ben eskiden abi hatırlıyorum, bunları almak için çok uğraşırdım. Yani o kadar uğraşırdım ki bir saat falan vardı. Yalan söyleyeyim, bir saat vardı. Oy şu yukarı çıktık. Yaşasın ırkımız. Ver abi bana. Oba. Şimdi ne yapacağız? Oyun. Aha. Victory kazandık. yirmi dört dakikada uzun bir part. Aslında kısa bir part oldu. Yani orta part. O kadar da uzun değil. Kısa da değil. Orta. Güzel oldu. Bakalım diğer maceralarımız nasıl olacak. Evet. Güzel. Of geliyor. Ne sandın? Hadi gel bir şeyler. Hadi. Oy iki. Dur şimdi bunlara da bir bakacağız. Bu açıldı mı? Şimdi bize artık gerek yok. Zaten geç. Abi bu ne abi şimdi? Benim abi inanılmaz güçlü yani. Kat güçlü kanka. Abi.
seksen iki e, şey veriyor. Can veriyor. Abi ben bunu böyle alırım. Bunda çok kötüyümüz olacak ya Asat abi. Şimdi yani sen bana bunu verir misin kanka? Ha. Sen bana, biz bunları tamamlayıp bunu alacağız galiba. Hatta bunu çok güçlü olarak alacağız. Ama satacağız zaten artık sonunda. O kadar güçlü şeyimiz var ki. Ne geldi abi? Dur bir. Zincir. yirmi bir kazma. Lan kanka. Ama onu satayım. Yok abi. Destek yap. Şimdi yalnız buna gerek yok. Gerek yok buna. Buna da gerek yok. Bu. Bu yirmi dört güce sahip bir şey. Ateş yok gidebilir. Hayır, lama gidebilir. Abi sıkıntı var. Lama, lama gidiyor. Abi biz full bire basacağız arkadaşlar artık. O yüzden. Lamacım. Görüşürüz abi. Senin de artık böyle maceralara götürmeyeceğiz. Belki daha güçlü bir halin gelirse. Güçlen gel bana. Artık. Sattık. Yalnız güçlü olduk. Bayağı güçlü olduk. Neyse arkadaşlar. Ee, yine bu videodan bir sonuna gelelim. Dur be. Dur be, sonuna gelmiyoruz. Gençler. yirmi, yirmi altı gücünde. yüz otuz bir can. Ama bu, bu daha güçlü. Al bunu. Buna gerek yok. O bu yirmi üçmüş. Ben yirmi altı mı bakıyorum? Neye bakmışım ben? Bakmak isterim. Ne bu? yirmi altı. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Abi. Kaldan artı efekt. Zümrüt'e gerek yok. Sikte de gerek yok zaten. Bas ya bas. Bas bunu. Bir kaldı. Bir, biri neye basacağız? Ay. Şöyle bir şey olduk arkadaşlar. Hadi bakalım. Ee, bu videomuzun da sonuna gelelim. Ee, diğer videoda şunlardan birisine bir gideriz. Şuna gitmek isterim. Buna. Ama gidemiyoruz. Şunun ortasında bir yer de var. Galiba en son burası var.
Oraya da bir şekilde gideceğiz. Şunlara uğra- uğradıktan sonra iki bölüm, üç bölüm, dört bölüm, buralar beş bölüm. beş bölüm sonra görüşürüz arkadaşlar. Sonra. Neyse arkadaşlar, diğer videoda yeşil yeşil yiyeceğiz. Görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.